Herkese merhaba. Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz Boarding Info Havacılık Bülteni'ne hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım.
Amerika Birleşik Devletleri'nde son yılların en trajik uçak kazalarından biri yaşandı. U P S Hava Yolları'na ait M D on bir kalkış sırasında motorunu kaybetti ve sanayi bölgesinde bir binaya çarparak alev topuna döndü. Kaza ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi sizin için derledik. iki bin yirmi beş yılında dünya genelinde havayolu yolcu kapasitesini en fazla artıran ülke Türkiye oldu. Türkiye'yi listenin zirvesine taşıyan detaylar ve gelecekteki potansiyel riskleri araştırdık. Fransa'nın Nice Havalimanı'nda geçtiğimiz Eylül ayında yaşanan ramak kala olayı ile ilgili ön rapor yayımlandı. İki uçağın birbirine üç metre kalana kadar yakınlaştığı olayın nedeni pist ışıklarındaki parlaklık seviyesi çıktı. A B D hava sahasında on bir Eylül'den sonra ilk kez uçuş kesintileri yapılmaya başlandı. Bu kararın arkasında hangi gerekçeler var? Boeing'e mahkemelerden bir iyi bir kötü haber geldi. A B D'li yargıç yedi yüz otuz yedi MAX kazaları için Boeing'e yönelik suçlamaları düşürürken Hindistanlı yargıç yedi yüz seksen yedi kazasında pilotu aklayıp Boeing'i suçladı. Peki bundan sonra ne olacak? Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. dört Kasım iki bin yirmi beş Salı günü Amerika Birleşik Devletleri'nde son yılların en trajik uçak kazalarından biri yaşandı. Kentucky eyaletindeki Louisville Muhammed Ali Uluslararası Havalimanı'ndan Honolulu'ya gitmek üzere bir yedi sağ pistinde kalkış için koşuya başlayan U P S Hava Yolları'na ait McDonnell Douglas M D on bir tipi kargo uçağının sol motoru alev aldı. Pilotların kontrolü kaybettiği uçak pistin yaklaşık iki kilometre uzağındaki sanayi bölgesinde yer alan binalardan birine çarparak alev topuna dönüştü. Uçakta bulunan üç mürettebatla birlikte toplam on üç kişi yaşamını yitirirken yerdeki en az sekiz kişiye de hala ulaşılamadı. Flight Radar yirmi dört verilerine göre uçak yaklaşık otuz metre irtifa ve saatte yaklaşık üç yüz kırk kilometre hızın üzerine çıkamadı. Kaza anına ait görüntülerde uçağın kalkış için pistte hazırlanırken sol motorunu fiziksel olarak kaybettiği ve sol kanadının alev aldığı net şekilde göze çarparken motorun tamamen ayrılmasının diğer motorların çalışma sistemini de etkilemiş olabileceği düşünülüyor. Ancak havaalanını çevreleyen çitleri aşabilecek kadar yükselen ve sola doğru yatış manevrası yapan uçağın bir binaya çarparak infilak ettiği anlara ait görüntüler pek çok farklı açıdan kaydedildi. N T S B ekipleri tarafından uçağın kalkış yaptığı pistte gerçekleştirilen F O D Walk, yani yabancı cisim kontrolünde pist üzerinde çok sayıda motor fan parçasıyla beraber uçağın sol motoruna ait ana parçalarda bulundu. Tüm parçalar incelenmek üzere güvenli bir alana taşındı. Yaklaşık dokuz saatlik bir uçuş gerçekleştirilmesi planlandığı için uçakta on yedi ton yakıt bulunması çarpmanın ardından dev bir patlamaya neden oldu. Alev ve dumanlar saatler boyunca bölgeyi etkisi altına aldı. Yakındaki işletmeler ve konutlar tahliye edilirken çevredeki Mahalleler için kısa süreli yerinizde kalın uyarısı yapıldı. Kazadan günler sonra N T S B tarafından yayımlanan enkaz alanına ait görüntülerde facianın boyutu çok daha net bir şekilde ortaya çıktı. Adeta savaş meydanına dönen enkaz alanının bir kilometreyi bulan bir genişliğe yayıldığı görüldü. Kokpit ekibi kalkıştan sonra kuleye hiçbir acil durum çağrısı yapmadı. Kalkış sonrası kule tarafından departure frekansına aktarılan pilotlar bu frekans üzerinden kuleyle bir daha temas kuramadı. Saniyeler içinde de trajik kaza yaşandı. Uçağın kokpitinde kaptan pilotlar Richard Wartenberg ve Dana Diamond'la birlikte yardımcı pilot Lee Truitt'in yer aldığı açıklandı. A B D Ulusal Ulaştırma Emniyeti Kurulu N T S B, uçağa ait kara kutuların kazadan yaklaşık iki gün sonra bulunduğunu açıkladı. Washington'daki N T S B laboratuvarlarında uçuş veri kayıt cihazı ve kokpit ses kayıt cihazına ait düzenekler yakından inceleniyor. Kazanın neden yaşandığına dair ipuçlarına ulaşılmaya çalışılıyor. F D R üzerinden altmış üç saatlik uçuş verisi elde edilirken C V R'dan da kaza anlarını da içeren iki saatlik ses kaydı başarıyla kurtarıldı. Kokpit ekibinin uçuş öncesinde standart checklistleri ve briefingi tamamladığı tespit edildi. Pilotların kalkış için motorlara takat vermesinden yaklaşık otuz yedi saniye sonra kokpitte bir zil sesi duyulmaya başladığı ve bu sesin kayıt sona erene kadar yaklaşık yirmi beş saniye boyunca sürdüğü açıklandı. Kaza ile ilgili ön raporun on gün içinde, nihai raporunsa bir yıl içinde yayımlanması bekleniyor. Kaza ile ilgili en çok akla gelen soru pilotların motoru alev almış bir uçakla kalkışa neden devam ettiği. Pilotlar V bir hızı olarak bilinen karar verme sınırına ulaştıktan sonra kalkıştan vazgeçemiyor. Bu hızdan sonra pistte durmak için yeterli mesafe kalmaması nedeniyle şartlar ne olursa olsun kalkışa devam ediliyor. O an her şeye rağmen kalkışı durdurmak daha az tehlikeli gibi görünüyor olsa da pistin sonunda U P S'in büyük bir yakıt deposu ve operasyon binası da bulunuyor. Pilotların kalkış kararı almasıyla çok daha büyük bir felaketin önüne geçilmiş olabilir. Öte yandan kazanın yaşandığı uçuşun planlı sefer saatinden yaklaşık iki saat gecikmeyle gerçekleştirildiği biliniyor. Gecikmenin nedeninin uçağın sol motorunda bir bakım işleminin yapılmasından kaynaklandığı da iddia ediliyor. Bu iddia henüz resmi olarak doğrulanmadı. Ancak uçak üç Eylül on sekiz Ekim tarihleri arasında San Antonio'da U P S'in M D on bir uçaklarını uzun süreli bakıma gönderdiği tesisteydi. Uçağın burada bakımda kaldığı süre içinde yakıt tanklarındaki yapısal bir parçada çatlak tespit edildiği ve bu konuda bir onarım işlemi yapıldığını gösteren bazı kayıtlar olduğu da iddialar arasında. Kazanın yaşandığı günün sabahında Baltimore'dan Louisville'e gelen uçağın son bir hafta içinde uçtuğu diğer destinasyonlar arasında Ontario, Portland, Tampa, Miami, Oakland, Newark, Dallas ve Seattle bulunuyor. Bakım sonrası tekrar hizmete döndükten sonra yaklaşık yirmi beş kısa uçuş yapan uçak ilk kez uzun menzilli bir görev için maksimum kalkış ağırlığına yaklaşmıştı. Kazanın oluşumuna bu durumun etkisi olup olmadığı büyük bir soru işareti. Kazaya karışan November iki yüz elli dokuz Uniform Papa tescilli uçak bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Thai Airways tarafından sipariş edildi ve bin dokuz yüz doksan bir yılında havayoluna teslim edildi. on beş yıllık yolcu operasyonunun ardından iki bin altı yılında kargo uçağına dönüştürülerek U P S filosuna katıldı.
Emektar M D on bir o günden bu yana U P S'in kargolarını taşıyordu. üç motorlu D C onun türevi olan M D on bir özellikle kalkış ve iniş evrelerinde zorlu uçuş dinamikleriyle biliniyor. üç adet G C F altı seksen motorundan güç alan M D on bir yaklaşık doksan bir ton kargo taşıyabiliyor. Maksimum kalkış ağırlığı iki yüz seksen beş bin dokuz yüz doksan kilogram olan uçağın menzili ise on iki bin yedi yüz kilometreye kadar uzanıyor. Yolcu taşımacılığında uzun süredir kullanılmayan M D on bir uçakları günümüzde sadece U P S, FedEx ve Western Global gibi üç büyük A B D'li kargo operatörünün filosunda aktif olarak görev yapmaya devam ediyor. Flight Radar yirmi dört verileri dünya genelinde A B D'li kargo havayollarına ait yaklaşık altmış adet M D on birin son otuz gün içinde aktif olarak uçtuğunu gösteriyor. Kazanın ardından hem U P S hem de FedEx Havayolları M D on bir tipi kargo uçaklarının tamamını geçici süreyle uçuştan çektiklerini açıkladı. M D on bir uçakları bugüne kadar toplam iki yüz kırk dört kişinin hayatını kaybettiği on bir kaza yaşadı. Uçağın farklı bir türevi olan D C on modeli ise bin iki yüz altmış bir kişinin yaşamını yitirdiği otuz iki kazanın başrolündeydi. Öte yandan bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Chicago'da yaşanan ve iki yüz yetmiş dokuz kişinin yaşamını yitirmesiyle A B D tarihinin en ölümcül uçak kazası olarak kayıtlara geçen American Airlines kazasında da Chicago-Los Angeles seferi yapan D C on sol motorunu kalkış sırasında kaybetmiş ve hemen ardından düşmüştü. İki olayın nedenleri farklı olsa da kaza profilinin neredeyse birebir aynı olması U P S kazasını ilginç hale getiren detaylardan biri olarak yorumlanıyor. Pandemi sonrası dönemde küresel hava trafiği hızla toparlanırken iki bin yirmi beşte dünya genelinde kapasitesini en fazla artıran ülke Türkiye oldu. O A G'nin Cautious Winter Capacity Growth raporuna göre Türkiye, iki bin yirmi beş yılında havayolu koltuk kapasitesinde yüzde dokuz nokta üçlük büyüme oranıyla dünya lideri konumunda. Bu büyümede Türk Hava Yolları, AJet ve Pegasus Hava Yolları ise kilit rol oynuyor. Avrupa ile Asya arasında stratejik bir köprü konumunda bulunan Türkiye, iki bin yirmi beşte bu avantajını rekor seviyede değerlendiriyor. İstanbul Havalimanı, Antalya ve Sabiha Gökçen gibi merkezlerin de genişlemesiyle birlikte ülke havacılığı sadece pandemi öncesine dönmekle kalmadı. Küresel kapasite artışında zirveye yerleşti. Bu da Türkiye'nin artık yalnızca bir aktarma noktası değil, küresel havayolu kapasitesinin en büyük güçlerinden biri haline geldiği şeklinde yorumlandı. Türkiye'nin kapasite artışındaki en büyük pay sahibi kuşkusuz Türk Hava Yolları. T H Y sadece Ocak ayında altı nokta sekiz milyon yolcu taşıyarak geçen yıla göre yüzde sekiz nokta iki büyüme sağladı. Filosundaki uçak sayısını iki bin yirmi beş sonuna kadar beş yüzün üzerine çıkarmayı hedefleyen şirketin iki bin otuz üç hedefi ise sekiz yüzün üzerinde bir uçak filosuna sahip olmak. Bu büyüme hedefi yüz elli adet A üç yüz yirmi bir, yetmiş adet A üç yüz elli ve yetmiş beş adet Boeing yedi yüz seksen yedi Dreamliner siparişleriyle destekleniyor. T H'nin A üç yüz elli bin ve yedi yüz seksen yedi on gibi uzun menzilli uçakları Avrupa'dan Asya'ya ve Afrika'dan Amerika'ya kadar İstanbul üzerinden genişleyecek ağın temellerini oluşturuyor.
T H'nin düşük maliyetli markası AJet iki bin yirmi dört yılında Anadolu Jet'ten ayrılarak bağımsız bir havayolu olarak yeniden yapılandırıldı. iki bin yirmi beşte yüzde on üç koltuk kilometre büyümesi ve yirmi üç milyon yolcu hedefiyle hızla büyüyor. AJet, Boeing teslimat gecikmelerini telafi etmek için otuz altı yeni Airbus uçağı kiralamak üzere de anlaşmalar yapıyor. Öte yandan Pegasus Hava Yolları da büyümesini sürdürüyor. iki bin yirmi beşte doluluk oranını yüzde seksen yedi nokta yediye çıkaran Pegasus, iki bin on dokuza göre kapasitesini yüzde elli iki artırdı. Şirket ayrıca iki bin yirmi sekizde teslimatları başlayacak yüz adet Boeing yedi yüz otuz yedi MAX siparişini de verdi. Bu iki düşük maliyetli havayolu Türkiye'nin hem iç hat hem de bölgesel kapasite artışında önemli bir rol oynuyor. Rusya ile Türkiye arasındaki uçuş trafiği Türkiye'nin kapasite artışının en önemli itici gücü. Moskova-İstanbul hattı yüz otuz üç bin koltuk planlamasıyla Rusya'dan yapılan uluslararası uçuşlarda birinci sırada. Rusya'dan gelen yolcuların yaklaşık yüzde yirmisi tatil destinasyonu olarak Türkiye'yi seçiyor. Batı yaptırımlarına rağmen Türkiye, NATO üyesi ülkeler arasında Rusya'ya uçuşlarını sürdüren tek ülke olmayı başardı. Bu durum hem turizm gelirlerini hem de Türk taşıyıcıların doluluk oranlarını destekliyor. Türkiye'nin bu hızlı büyümesi bazı riskleri de beraberinde getiriyor. Yükselen yakıt fiyatları, döviz kurundaki oynaklık, tedarik zinciri gecikmeleri ve bölgesel jeopolitik riskler hava yollarının karlılığını zorlayabilir. Ayrıca Rusya uçuşlarındaki olası düzenleyici baskılar ve aşırı kapasitede fiyat baskısı yaratabilir. Ancak Türkiye jeostratejik konumu, modern filo yatırımları ve büyüyen turizm sektörüyle küresel havacılığın en hızlı yükselen oyuncusu olmaya devam ediyor. Eğer mevcut büyüme ivmesi korunursa iki bin yirmi beş yılı Türkiye için rekor yolcu sayısı ve küresel pazar payında tarihi zirve anlamına gelebilir. Fransa'nın Nice Havalimanı'nda geçtiğimiz Eylül ayında yaşanan Ramakkala olayı ile ilgili ön rapor yayımlandı. Fransız Araştırma Kurumu B E A, karanlık bir Eylül akşamı yaşanan olayda Tunus'tan gelen Nouvelair'e ait Airbus A üç yüz yirmi uçağının kalkış yapmak üzere pist başında bekleyen EasyJet'e ait Airbus A üç yüz yirmi uçağına çarpmaktan son anda kurtulduğu olayın detaylarını açıkladı. Uçaklar arasındaki mesafenin yalnızca üç metre kaldığı tespit edildi. Olayla ilgili hazırlanan ön rapora göre Nouvelair'e ait A üç yüz yirmi Nice Havalimanı'na iniş için sıfır dört sol pistine yönlendirildi. Ancak pist ışıklarının parlaklık seviyelerindeki fark nedeniyle mürettebat yanlışlıkla sıfır dört sağ pistine, yani EasyJet uçağının kalkışa hazırlandığı piste yaklaşmaya başladı. B E A tarafından hazırlanan raporda olay anında pist aydınlatmalarında herhangi bir arıza olmadığı, ancak gece saatlerinde sıfır dört sağ pistinin ışıklarının sıfır dört sol pistine göre çok daha parlak olduğu bilgisi yer aldı. Rapora göre o geceki şiddetli yağış ve bulutlu havada görsel yaklaşmayı zorlaştırdı. Kuledeki yer kontrol sistemleri Nouvelair uçağının yanlış piste yaklaştığını fark ettiğinde runway incursion, yani pist ihlali uyarıları aktif hale geldi. EasyJet pilotları da yaklaşan uçağı fark etti ancak ilk anda bir tehlike olduğunu anlamadı. Nouvelair pilotları uçağın yalnızca üç metre kala fark edilmesi üzerine go around, yani pas geçme manevrası yaptı. Daha sonra Nouvelair ekibi sıfır dört sol pistine R N P Z yaklaşması ile ikinci denemede güvenli bir iniş gerçekleştirdi. B E A raporu olay sırasında kulede görev yapan hava trafik kontrolörlerinin hem kule hem yaklaşma pozisyonlarını aynı anda yürütmesinin yüksek iş yüküne neden olarak durumu geç fark etmelerine yol açtığını da belirtti. Olayın ardından Nice Havalimanı yönetimi sıfır dört sol pistinin inişler ve sıfır dört sağ pistinin kalkışlar için kullanıldığı durumlarda gece görsel yaklaşmaları geçici olarak yasakladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümet kapanmasının ardından Ulaştırma Bakanı Sean Duffy tarafından yapılan hava sahasının bazı bölgelerinin önümüzdeki hafta itibariyle kapatılabileceği yönündeki açıklamalar belli kesimler tarafından bir uyarı, bazıları tarafından da bir tehdit olarak yorumlanmıştı. Yaşanan krizin sektörü doğrudan etkileyecek ilk somut adımı da atıldı. yedi Kasım itibariyle ülkenin en yoğun kırk havalimanında uçuş kapasitesinin yüzde on oranında azaltılacağı duyuruldu. Kapasite düşüşü Atlanta, Chicago O'Hare, Los Angeles, New York John F. Kennedy ve Dallas Fort Worth gibi ülkenin en büyük merkezlerinin yanı sıra toplam kırk farklı havalimanını kapsıyor. Uygulamanın hayata geçmesi ülke genelinde her gün yaklaşık beş bin uçuşun iptal edilmesi anlamına geliyor. Bu da yüz binlerce yolcunun seyahat planlarının bozulması demek. Resmi açıklamaya göre bu kararın nedeni hükümet kapanması sonucu hava trafik kontrolörlerinin maaş alamaması ve bu nedenle artan yoğunluk ve hastalık izni oranları. Ancak birçok uzman bu gerekçenin veriye dayalı olduğu iddiasını sorguluyor. Örneğin Tampa Havalimanı'nda şu an operasyonlar sorunsuz devam ediyor. Bu durumda trafiği yoğun olmayan bir havalimanından uçuş iptal etmenin sisteme nasıl bir katkı sağlayacağı merak konusu. Hava yolları için bu tür kapasite kısıtlamaları sadece belirli hatlarda değil, tüm uçuş ağında zincirleme iptallere neden oluyor. Zira bir uçuşun iptali genellikle aynı uçağın sonraki uçuşlarını, kabin ekibi rotasyonlarını ve bağlantılı hatları da etkiliyor. Bu nedenle tüm hava yolları için yeni uçuş planlarını birkaç gün içinde yeniden yapılandırmak oldukça zor görünüyor. Federal Havacılık İdaresi F A A bugüne kadar yalnızca güvenlik ve hava koşulları nedeniyle hava sahası kapatmaları yaparken personel eksikliği gerekçesiyle böyle bir karar almamıştı. Analistlere göre bu karar hükümetin kapanmasına yönelik kamuoyu baskısını artırmak amacı taşıyor. Uçuş iptalleri yalnızca o seferdeki yolcuları değil, aynı zamanda bilet fiyatlarını, uçuş bulunabilirliğini ve havayolu gelirlerini de etkileyecek. Kamuoyu araştırmaları mevcut durumda halkın çoğunluğunun hükümet kapanmasından cumhuriyetçileri sorumlu tuttuğunu gösteriyor. A B D Başkanı Donald Trump'ın son açıklamaları da bu durumu teyit eder nitelikte. Trump son yerel seçimlerde cumhuriyetçilerin kayıplarını hükümet kapanmasına bağlamıştı. Bu nedenle uçuş iptalleri muhtemelen siyasi baskıyı artıracak, ancak kimin geri adım atacağı henüz belirsiz. iki bin on dokuz yılında yaşanan benzer bir hükümet kapanmasında LaGuardia Havalimanı'nın kısa süreliğine hizmet dışı kalması sonucu Başkan Trump geri adım atmıştı. Mevcut krizin uzaması durumunda A B D'de on bir Eylül'den sonra ilk kez günlük uçuş sayısında benzeri görülmemiş bir düşüş yaşanabilir. iki bin on sekizde Endonezya'da Lion Air, iki bin on dokuzda Etiyopya'da Ethiopian Airlines'a ait yedi yüz otuz yedi MAX uçaklarının yaşadığı iki kazada toplam üç yüz kırk altı kişinin hayatını kaybetmesi sonrası başlatılan dava sürecinde A B D'li imalatçı Boeing suçlamaları kabul ederek tazminat ödemeyi kabul etmişti.
Geçtiğimiz hafta bu konuda yeni bir gelişme yaşandı. Teksas'taki A B D Bölge Mahkemesi yargıcı Reed O'Connor, Trump yönetiminin Adalet Bakanlığı tarafından yapılan talebi kabul ederek Boeing'e karşı yürütülen ceza davasını düşürdü. Bu karar Boeing'in yedi yüz otuz yedi MAX kazalarıyla bağlantılı olarak cezai kovuşturmadan kurtulması anlamına geliyor. Yasal olarak hükümetin davayı düşürme yetkisini reddedemeyeceğini belirterek davayı düşüren yargıç O'Connor, hükümetin itiraz kararını eleştirdi. Bu karar uçakla seyahat eden kamuoyunun güvenliğini sağlamaya yönelik gerekli hesap verilebilirliği içermiyor ifadelerini kullandı. O'Connor iki bin yirmi üç yılında verdiği kararda Boeing'in suçu A B D tarihindeki en ölümcül kurumsal suç olarak değerlendirilebilir ifadelerini kullanmıştı. İki kazada hayatını kaybedenlerin yakınları da bu karara şiddetle itiraz etti. Ailelerin temsilci avukatları hızlı şekilde kararı temyize taşıyacaklarını açıkladı. Boeing ise Adalet Bakanlığı ile daha önce yapılan anlaşmanın gereklerini yerine getireceğini açıkladı. Boeing'in açıklamasında şirket olarak emniyet, kalite ve uyum programlarımızı güçlendirmeye yönelik önemli çabalarımızı sürdürmeye kararlıyız denildi. Adalet Bakanlığı da yargıcın eleştirilerini reddederek yapılan anlaşmanın hayatını kaybedenlerin aileleri için iyi bir sonuç olduğunu ve Boeing'in derhal eyleme geçmesini zorunlu kıldığını savundu. Başlangıçta yapılan anlaşmada Adalet Bakanlığı'nın Boeing'i denetleyecek bağımsız gözlemciyi seçerken çeşitlilik ve kapsayıcılık ilkelerine uymasını öngören bir madde bulunuyordu. Trump yönetimi göreve geldikten sonra Mayıs iki bin yirmi beşte bu şartı geri çekti ve Boeing'e karşı suç itirafı talebi kaldırıldı. Bu değişiklik Boeing'in Savunma Bakanlığı ve NASA gibi kurumlarla yürüttüğü milyarlarca dolarlık sözleşmeleri riske atmamasını sağladı. Eylül ayında O'Connor, hükümetin bağımsız denetçi şartını kaldırarak yerine Boeing'in kendi seçtiği bir uyum danışmanını getirme kararına şerh koydu. Yargıç O'Connor, hükümetin tutarsız tavrına itiraz ederek Boeing kovuşturmayı haklı çıkaracak suçlar işledi, ertelenmiş yargılanma sürecinde bu davranışı düzeltmedi, bu nedenle suç itirafı ve bağımsız denetim kararı doğruydu. Şimdi ise kendi seçeceği bir danışmanla bu tehlikeli kültürü düzeltmesi bekleniyor ifadelerini kullandı. Öte yandan Hindistan Yüksek Mahkemesi de Haziran iki bin yirmi beşte Londra Gatwick'e gitmek üzere Ahmedabad'dan kalkışından otuz iki saniye sonra yerleşim merkezine düşen Air India'ya ait Boeing yedi yüz seksen yedi Dreamliner kazası ile ilgili kararını verdi. Mahkeme iki yüz altmış kişinin hayatını kaybettiği kazada kokpitte görev yapan kaptan pilot Sumit Sabharwal'ı akladı. Yaşanan olayı kasıt içermeyen bir kaza olarak nitelendiren yargıçlar, uçağın kara kutusundan elde edilen kokpit ses kayıtlarında ortaya çıkan pilotlardan birinin motorlar yok, itki yok şeklindeki nidalarını da göz önünde bulundurarak Boeing yedi yüz seksen yedinin olası yakıt sistemi arızalarının araştırılmasını emretti. Hayatını kaybedenlerin aileleri adaletin yerini bulduğunu düşünürken uçak üreticisi Boeing'in üzerine gidilmesini istiyor. Öte yandan Safety Matters Foundation kurucusu kaptan pilot Amit Singh kaza ile ilgili farklı bir teoriyi ortaya attı. Singh'in raporuna göre motorların durmasına neden olan şey elektriksel bir arıza olabilir. Bu arızanın motorları kontrol eden FADEC sisteminin yakıtı kesmesi nedeniyle yaşanmış olabileceğini öne süren Singh, yakıt besleme anahtarları fiziksel olarak değil, sistem tarafından dijital olarak kapanmış olabilir iddiasında bulundu. Kaptan Singh ayrıca Hindistan'ın Uçak Kazası Araştırma Bürosu tarafından hazırlanan ön raporun pilot hatası izlenimi yaratacak şekilde çerçevelendirildiğini ve bunun kabul edilemez olduğunu savunuyor.
Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini sizin için derledik. Bizler yeni haftada yepyeni bir bültenle ve yepyeni bir gündemle karşınızda olabilmeyi umuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.